İlk maçlar belli oldu arkadaşlar. Ee, şimdi o maçları biraz konuşmaya başlayabiliriz. Zaten formattan artık bahsettim elli kere ama bir kez daha bahsedeyim. Ee, Swiss format. Swiss formatta Best of One'larla başlıyor. Gruptan çıkma veya elenme maçları Best of Three olacak. Ee, başka ne bilgi verebilirim? İşte bir sıfırlar bir sıfırlarla sıfır birler sıfır birlerle eşleşerek gidecekler, sürekli oynayacaklar. İlk maç e, tarihi bir başarıya ulaşan Bad News Eagles geldi. Açıkçası ben iyi bir kura olduğunu düşünüyorum. Yani daha iyileri olabilir miydi? Evet, dokuz Z falan bence şu an Bad News Eagles'tan bile daha kötü bir takım. Ama tam tersi yani Virtus Pro da girebilirdi, Vitality de girebilirdi, Astralis de girebilirdi. Yani teorik olarak konuşuyorum. Tabii ki seeding sistem olduğu için gelmezler de. Ee, bence güzel kura. En azından FaZe'den iyidir. <laughs> Doğru, o da var. İyi yayınlar Öz abim demişsin. Teşekkür ediyorum. Ümit. Ümit miydi? Abi bu Umtu falan niye böyle şeyler izliyorsunuz? Üçüncü ayın kutlu olsun dostum. Unutuyorum bak, ben bunları yaşadım. Unutuyorum bir süre sonra. Neyse, bence güzel başlangıç. Yani şimdi şuradan hangi sekiz takım çıkar bir konuşalım. Ee, ENCE favori. Zaten çok formda geldiler buraya. Gruptan çıkması yüzde doksan falan bence. Yani şu takımların hepsine baktığımda ben çıkma noktasında bir numaraya ENCE'i yazarım. Çok favoriler gerçekten. Pick'em'i önceden verdin. Dur Boran, öyle ufaktan konuşalım daha. Pick'em'e bir şeyler bırakalım. G iki dengesiz ama çıkma ihtimali yüksek olacaktır. Astralis, Team Vitality bunlar favoriler. Ee, Virtus Pro favorilerden bir tanesi. Yani bir dört veya beş takım yine slotları toplayacak gibi görünüyor. Ama ondan sonra e, birçok aday var. Yani çıkma ihtimali pek düşünmedim. dokuz Z takımı olabilir. Renegades'in pek ihtimalini düşünmüyorum. I H C'nin çıkmasını pek ihtimal e, çerçevesinde düşünmüyorum. E, yani iki üç tane takımın pek bir şansı yok. Ama onun dışında çok fazla aday var. O son iki üç slota. Ee, yani mesela Imperial, M I B R bunlar karıştıracak buraları biraz grubu. Yani Spirit dediğim gibi şu an eski gücünde değil belki ama Line Game yıla çok iyi başlamışlardı geçen sene. Bu sene yine bir şeyler yapabilirler belki. Yani ne olursa olsun bir Team Liquid tecrübesi var. Yani bunlar gerçekten biraz ortalığı karıştırır. Buradan beş çıkmayacak, sekiz çıkacak.
Pick'em nasıl oluyor? Nereden yapılıyor? Dostum, oyuna bir tane güncelleme geliyor. Güncelleme geldikten sonra e, daha öncedeki yıllarda olduğu gibi Steam'den bir tane <clears throat> Major bileti alıyorsunuz. İzleme bileti alıyorsunuz. E, o bileti aldığınızda size tüm takımların stickerları geliyor ve böylece o stickerlarla beraber de tahmin yapma şansınız oluyor. Kabaca böyle söyleyeyim. Ve siz e, gruplardan çıkacak takımları şampiyonluğa gidene kadar oyun içerisinden tahmin olarak yapıyorsunuz. Ve sonrasında da gidiyorsunuz. O tahminler tutuyorsa karşılığında işte Pick'em'i oynamış kazanmış oluyorsunuz yani. Özetle bu kadar. Ücretli. Kesinlikle ücretli. Ee, o bilet ne kadar olur? Valla ben bir iki yüz yirmi beş falan bekliyorum. iki yüz elli kadar, iki yüz elliye kadar da gider bence. Ee, yüz küsür liraydı. Dolar sekiz dokuz T L falan. Evet, Steam birebir doları yansıtmıyor ama e, ben bir iki yüz lira bekliyorum. Bir iki yüz üstü bekliyorum ben. E, Worth mü? Ya oyunda eşsiz bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Yani oyunda parayla alamayacağınız şu tarz rozet gibi şeyler kazanıyorsunuz. Yani bunlar sadece hesapların içerisinde var. Böyle alıp takaslayıp koyabileceğiniz şeyler değil. Ya ben C S'yi takip eden biri olarak bunu yapmaktan büyük keyif alıyorum ve bence worth bir şey bu. <clears throat> Kalsın abi, olmasın da olur diyorlar. <laughs> Abi bilet ısmarlasana. Bir arkadaş vardı bu arada. beş tane bilet e, hediye ederim ben, çekiliş yaparız diye. E, bir gelsin biletler. Şey yaparız belki. Böyle birkaç kişi daha olursa falan beş on tane çekeriz belki. <clears throat> Stickerlar ne kadar olur? Vallahi işte üç, üç lira falan olur bence. iki üç lira civarı olur stickerların tanesi. Evet, aynı zamanda e, onu da söyleyeyim. Şöyle e, sadece sticker değil aynı zamanda arkadaşlar. Markete girelim. Search. Souvenir. Böyle mi yazıyordu lan? Souvenir.
Evet. Ee, size üç tane kutu şansı verecek. Yani size üç tane kutu almanıza imkan verecek. Hatıra kutuları. Tabii böyle olduğuna bakmayın. Hepsi bu kadar pahalı değil de. Ee, istediğiniz maçtan istediğiniz kutuyu seçiyor olacaksınız. Bu kutuyu da ister açar içinden silah çıkarmaya çalışırsınız. İsterseniz kutuyu satarsınız ama kutuların tanesi e, elli yüz lira olur en az. Mesela burada çok pahalılar var da. Şöyle içinden mesela böyle çok efsane skinler çıkabiliyor yani. yirmi beş bin lira skin falan da çıkmış da bunlar tabii hayal biraz. Baksana iki bin on dört E S L Köln Cash paketi şu an altı bin iki yüz T L. Kutular nasıl geliyor? Sen seçiyorsun. Eskiden random geliyordu maç izlerken falan. Ee, şimdi şöyle yapıyorlar. Sen hangi maçı istersen, atıyorum şu an. Çeyrek finalde işte Navi ile FaZe maçı yapıyor. Tamam mı? Maç bittikten sonra diyorsun ki ben bundan istiyorum. Bundan diyorsun. Bu hareketi yapıyorsun. Bundan diyorsun. Basıyorsun. Sana o kutu geliyor hemen. Sonra istersen kutuyu sat, istersen aç, istersen beklet. Yıllar sonra sat falan. Yani üç tane kutudan e, <laughs> üç tane kutudan yani biletin parasının yüzde yetmiş beşini çıkarırsınız. Hatta belki şanslıysanız daha da fazlası bile çıkar. Ama sonuçta para Steam'de kalıyor yani. Hani cebinize nakit para girmiyor, öyle düşünün. Overpass en pahalısı oluyor. Tabii şeyle alakalı, içinden çıkan silahlarla alakalı. Yani bazı mesela eskiden şeydi, Cobblestone varken Cobblestone'dan Cobblestone kutusundan Dragon Lore çıktığı için e, en pahalı paket her zaman Cobblestone oluyordu. Ve hani ya bekletiyordun ya satıyordun, bir şekilde en pahalısı o oluyordu, öyle söyleyeyim yani. Ama şimdi tabii Cobblestone olmadığı için biraz daha böyle değişebiliyor. Overpass falan olabiliyor. Veya işte maçına göre olabiliyor. Mesela Simple'ın maçının olduğu harita neyse doğal olarak oradan Simple imzalı bir silah çıkma ihtimali yüksek olduğu için ee, o kutu daha pahalı olabiliyor falan gibi şeyler.